Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar çiftlikteyiz. Yavruları koyurdum. Şimdi bir de Rüzgar'ı koyuracağım. Rüzgar'ın hal ve hareketlerini hep beraber izleyelim. Çoktan beri Rüzgar'ı koyurup sizlere çekmemiştim. Geçme. Hayır Rüzgar. Rüzgar'ı yalnız koyurdum ama ilk defa eniklerin yanına koyurdum. Bakalım <laughs> hal ve hareketlerine. Maşallah patron onun kadar oldu. Rüzgar çok yavaş gelişti ama kalın, kısa bir köpek olur. Ama kalın bir köpek olur. Şimdi Asena dışarıda, Abrek dışarıda. Ama biz biraz alışsınlar birbirlerine diye sosyalleşsinler arkadaşlar. Çünkü koyduğumuz zaman mutlaka birbirlerine şey yapıyorlar, dövüşüyorlar. Hayır Rüzgar, fazla ezme. Patron gel sen buraya gel. Patron, patron. Patron koş, koş oğlum, koş, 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 koş. O sana ağır gelir. <laughs> Gel, gel. Gel buraya. Gel, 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 gel. Rüzgar. Gel oğlum.
Gel. Gel. Şimdi dışarıya yukarı giderse yukarıda sıkıntı çıkarlar. Ama hepsini aldı gidiyor. Yukarı doğru. Gel. Gel. Büyüklerden kuyruluk yok. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. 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 Patron. Gel. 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 Yağmur da başladı. Şöyle kendime bir şey yapayım. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. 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 Önemli olan yavruları alıştırmaması yukarı doğru. Gel. Gel. Valla sülalece gidiyorlar. Arkadaşlar şimdi oraya gitmeleri önemli değil. Bunların hiçbiri tavuğu bilmiyor arkadaşlar. Tavuk katliam yaparlar. Ha ben gidersem daha fazla ilerlerler. Onun için ben de gitmiyorum.
Şimdi yukarıda köpekler kokularını aldılar. Onları havlıyorlar. Yalnız fazla gitme, fazla gitme. Gidersen onlar da giderler. Şöyle ben bir şey yapayım. Gel. Ha, gidiyorlar. Sen gel yavaş yavaş çekerek. Gel. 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 Ağa gel sen gel. Gel oğlum gel. Aferin oğlum. Aferin. Biri zinciri kopartırsa kıyameti kopartırlar. Hadi geç yerine hadi. Hadi yerine geç. Hadi oğlum. Hadi yerine geç. Yerine geç hadi. Koş. Koş yerine geç. Arkadaşlar köpekler yukarı gittiler. Atsız boşsa atsızdan sıkıntı çıkar. Poyraz'ın yavruları var zaten. Onlarda sıkıntı yok. Yani yavru olduğu için. Neticede hızlı bir şekilde gidip zaten tavuk da bilmedikleri için tavuklara çökerler. Veya atsızlara kapışırlar. Onun için bir an önce gitmek istiyorum arkadaşlar. Ses geldi, ses geldi. Aha boğuşuyorlar vallahi. Koş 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 çabuk. Allah belanızı versin sizin ya.
Eren koş. Çabuk bir ip getir buraya. Eren çabuk koşsana lan, bir ip getir bana lan. Çabuk çabuk getir. Davut abi tut şunu ya. Dur.
Kangalda şey var mı? He? Yara var mı kulağında falan? Ne? Kulağında falan yara var mı?
Arkadaşlar bayağı bir vukuat oldu yukarıda. Ama ne oldu arkadaşlar? Orada bizim atsız kapışıyorlar şey Rüzgar. Tabi Rüzgar'ın buradan devamlı koyuyoruz. Buralarda durur genelde. Ama bu sefer direkt yanındaki yavruları alıp ilk defa böyle kalabalık koyurdum. Direkt yukarı çıktılar. İşin ilginç yanı ağa geri dönmüştü şey patron. Patron dahi arkadaşlar kavgaya dahil olmaya çalışıyor. Daha kaç aylık ki, daha küçücük enek. Ama Rüzgar'ın oraya kadar gidip atsıza çökmesi, o da tabii cesaret işi. Yani babasının oğlu arkadaşlar, yani deli adamın deli oğlu olur derler, o hesap. Deli Poyraz'ın deli oğlu Rüzgar arkadaşlar. Kendini Kanını inkar etmiyor hiçbir şekilde. Babasının kopyası arkadaşlar. Yani ayırma bayağı bir şey yapacaklar, birbirlerine zarar verecekler. Ama çok şükür öyle bir zararı yok zaten. Kendileri enik savı, daha bir yaşına yeni girmek üzereler, girdiler neyse. O civardılar. Ama çok şükür ayırdık. Ama bir vukuat işlendi mi? İşlendi. Elimizde olan bir şey miydi? Yoktu arkadaşlar ama biz tavuk derken atsızdan kapıştılar. Yapacak bir şey yok. Neyse sağ salim getirdik, yerine koyduk arkadaşlar. Ama en akıllısı ne? Fazla uzaklaşmak istemedi. Çünkü şu anda ben onu bırakıyorum. Annesi yavruladığı için onu bırakarak yapıyorum. Mesafeyi geçtikten sonra tekrar evine döndü. Ama patron dahi sıkıntı çıkartacak yani yakında. Onu gösterdi yani. Arkadaşlar bizden bu kadar. Bugün videomuzda neyi gördük? Arkadaşlar hiçbir köpek yani soy kan diyoruz işte. Babaya çeker arkadaşlar. Babaya annesi de sağlamsa sıkıntı olmuyor işte. O tarzda yani deli köpeğin olursa deli yavrular olur. O tarzda arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.